Bugünkü sohbetimizde inşallah kadın erkek arasındaki anlayış hakkında olacak. Karı koca arasındaki birbirlerine karşı sevgi, muhabbet nasıl olmalı? Günümüzde çok uzun sürmeyen evlilik hayatı kadının erkeğini, erkeğin de kadını iyi anlayamadıklarından dolayı her ikisi de üzerine düşen görevlerini tam yapamadığından dolayı çok çabuk ayrılmalar, boşanmalar oluyor. Bugünkü sohbetimizde inşallah erkeğin kadına olan görevlerinden bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah buyuruyor ki, eşlerinizle iyi geçinin. Onlardan hoşlanmazsanız bile olur ki kadının bir huyu hoşunuza gitmez de Allah onda birçok iyilik takdir etmiş olur. Nisa suresi 9. ayette böyle buyuruyor Cenab-ı Allah. Bir hadisi şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kadınlar hakkında birbirinize iyilik tavsiye ediniz. Erkek aile seviyesine göre eşinin ve çocukların maddi ihtiyaçlarını karşılamakla, helalinden nafakayı temin etmekle mükelleftir. Nafaka, yeme, içme, mesken gibi zaruri ihtiyaçlardır. Gerçi evli çiftlerin iş hayatlarında birbirine yardımcı olması gerekir. Fakat ailenin geçim ihtiyacını erkek tarafından temin edilmesi esastır. Bu husus erkeğe ait bir mükellefiyet olup kadın da ona yardımcı mahiyetindedir. Nafaka hususunda cimrilik gösterilmemelidir. Mümkün olduğu kadar kadına malının iyisini temin etmelidir. Ama israfa da kaçınmamalıdır. İsraf da edilmemelidir. Erkek hanımına karşı güler yüzlü, tatlı sözlü, iyi huylu, efendice olmalıdır. Erkeğe yakışan da hanımının efendisi. Kadını incitecek yersiz davranışlardan, kaba muamelelerden sakınmalıdır. Erkek müşkil şartlar içinde dahi iyi ve olgun davranmalıdır. Bir lüzum ve ihtiyaç olmadıkça eşinden ayrı kalmamalı, ayrı yatmamalıdır. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, erkekler kadınların koruyucuları ve hakimleridir. Çünkü Allah birini diğerinden üstün yaratmıştır. Nisa suresi ayet 34. ayette Cenab-ı Allah böyle buyuruyor. Kadını idare ederken, onunla hayat sürerken somurtkanlık, lüzumsuz sertlik, gevezelik, şikayetçilik, dedikodu gibi menfi hallerden uzak kalmak gerekir. Kadın ruhu pek naziktir.
Sert çıkışlar, azarlama ve kaba sözler onun ruhunu sarsar. Gönlünü soğutur. Yerine göre sertlik de gerekmekle beraber yumuşak söz ve hareketler kadının gönlünü ısıtarak tereyağı gibi eritir ve gönlünden sıcak saadet hazinesinin meydana gelmesini sağlar. Erkeğin konuşmaları kaba ve ayıp ifadelerden uzak, düzgün ve nazik olmalıdır. Kadının kocası üzerindeki hakkı erkeğin yediğinden kadına da yedirmesi, giydiğinden giydirmesi, yüzüne vurmaması, azarlamaması, dargınlığında sadece oda içinde yatağını ayırmak suretiyle yapmasıdır. Güzel geçinmek için kadın ile yapılan şaka ve eğlencelerde aşırılığa kaçmamalı. Erkeklik vakarını kaybetmemelidir. Daima orta hali muhafaza etmeli, yanlış ve yersiz davranışlara müsaade etmemelidir. Erkek ailedeki hakimiyetini adaletli bir şekilde korumalı. Kadın yerine göre erkeğinden çekinmelidir. Erkek tabii otorite ve riyasetine sahip çıkmalıdır. Güzel geçinmek için kadın ile yapılan şaka ve eğlencelerde aşırılığa kaçmamalı. Erkeklik vakarını kaybetmemelidir. Daima orta hali muhafaza etmeli, yanlış ve yersiz davranışlara müsaade etmemelidir. Erkek ailedeki hakimiyetini adaletli bir şekilde korumalıdır. Kadın yerine göre erkeğinden çekinmelidir. Erkek tabii otorite ve riyasetine sahip çıkmalıdır. Bu mesele mühimdir. Aksi halde fazla yüz bulan kadın kocasını hiçe sayabilir. Bir erkeğin aile idaresindeki riyaset ve hakimiyeti kadına teslim edip onun hakimiyetine girmesi evlilik hayatında iyi neticeler doğurmaz. Kısacası evlilikte iyi geçinmek için